Evet millet. Bu akşam burada farklı bir konuyla bulunuyor olacağız. Konumuz Nova Launcher'da yedeklemiş olduğumuz ayarları, yani pardon, kurmuş olduğumuz düzeni nasıl başka birisiyle paylaşabiliriz? Onun da kullanması için uygulamaya geçelim.
Bano. Tümünü. Ana ekran. Nova arama düğme. Metin N. N. P. O. O. Git. Nova ayarları.
Evet.
Bütünleşmeler set. Bildirim rozetleri. Yedekle ve geri yükle mevcut Nova kurulumu.
Yedekle ve geri yükleye giriyoruz her zaman olduğu gibi. Kanala bakarsanız anlarsınız. Nova Launcher ayarlarını sıfırlamayı ve Nova Launcher'da kullanmış olduğumuz düzeni yedekten nasıl geri yükleyebiliriz? Kanala bakarsanız bunları görürsünüz zaten. <clears throat>
Yedekle mevcut yapılan. Yedeği paylaş, tek adımda bir yedek oluşturun ve paylaşın. Yedek yerel olarak. Yedeği paylaş, tek adımda bir yedek oluşturun ve paylaşın. Yedek yerel olarak kaydedilmeyecektir.
Yedek yerel olarak kaydedilmeyecektir. Neyse. Yedek oluşturup paylaşalım.
Paylaş.
Evet.
1. 16 Ocak 2022 alt çizgi 20 ila 59. Nova Backup.
Nova Backup. Bunu paylaşıyoruz. Örneğin ben bunu paylaşmak istiyorum.
Link sharing düğüm. Yakındakiler. Boşluk. Quick share. İbrahim, Sedat, Dost, Telegram, WhatsApp.
WhatsApp diyorum.
WhatsApp. Yukarı git düğüm. Gönder. Ara. Metin klavyesi görüntü. S. S, A. T. Y. Y. Say için sonuç bulunamadı. Sil. Sil. 2. Sığın, komutan, efendi siz. A. Küçük harf A. Geri düğüm. Klavye gizli.
Evet, ben bunu bu grupla paylaşıyorum.
Gönder düğme. Medya yükleniyor. Gönder düğme. Yeni WhatsApp bildirimi mesaj gönderiliyor. Mesaj metin alanı. Emoji düğme.
Evet, şu an evet mesaj geldi. Ben bunu buraya gönderdim.
İlet düğüm. 16 Ocak 2022 alt çizgi 20 ila 59. Nova Backup 170 KB BN 21 gönderildi.
Evet.
Bano tümünü ana ekran. Güvenli klası. Power. Audio. Gmail. SCR.
2, 2, tam, şey, delete düğme, mor düğme, başla düğme, mor düğme.
Evet millet. Bugünkü konumuzda Nova Launcher arayüzünde kullandığımız düzeneyi nasıl yedek olarak birisiyle paylaşabiliriz? Onu uyguladık. Umarım erişilebilir ve anlaşılabilir bir anlatım olmuştur. Kanala abone olabilir, videoyu beğenip paylaşabilir, fikir ve soruları yorum bölümüne bırakabilir. Yeni içeriklerden anında haberdar olmak isterseniz tüm bildirimleri açabilirsiniz.
Başla düğme.